Evet, bir aylık <clears throat> dokuz kart Aslan burcuna bakacağım. Umarım güzel olur. Şu ana kadar dört burca baktım. Kalanını yarın devam edeceğim. Kasım yirmi. Bir aylık dokuz kart geniş. Bakalım ne olmuş, ne olacak. Aslan için tahminlerde bulunalım. Kesinlikle özel bakım yok. Yine diyorum. Para talebim hiç yok. Keyfine bakıyorum. Öylesine bakıyorum. Atıyorum. Yorumlardan görüyorum galiba biraz sitemkar. Hep aynı burçlara bakıyorum diye. Bugün de Aslan'a bakayım diye düşündüm. Umarım güzel şeyler görebiliriz. Şöyle açalım. Evet Aslan. Bu güç, bu kuvvet nereden geliyor? Aslan sen zengin misin? Böyle e, paran arşlara çıkmış. Yani nasıl bir gelirse etraftan parmakla gösterilmişsin, hala da öyle. Böyle aşırı bir başarı var. Yani bir üst düzey bir memur, yani şöyle diyeyim, doktor gibi, hep doktoru en üstte tutarız. Doktor gibi, işte asker subay gibi birisin herhalde. Aslan. Ee, isminden de geleceği gibi aslan olduğun için. Yani bir mevki sahibisin tahminim. Ve bunun devamı gelecek ya da böyle bir yere geleceksin ee, görünüş ama e, çevrenden de saygı, çok çok saygı gösteriyorlar. Yani ailen olsun, arkadaşların olsun, büyük bir insansın. Hani burada e, şöhret sahibi de olabilirsin sen. Ama tahminim şey değilsin, hani paran var da e, saygı duyuyorlar değilsin. Senin mevkin büyük. Aslan tahminim öyle. Devam edelim bakalım. <laughs> Ama şöyle e, bu kart çok tezat geldi. E, şöyle anlatayım. Mesela gündüzleri çok saygıdeğer insansın. Hani e, çok saygılısın ama akşamları yalnızsın. Anlatabildim mi? Arkadaşın yok. Ya genelde öyle olur yani, çok zenginin hiç arkadaşı olmaz. Kendisi öyle düşünür. Bu gönlü zengin kişiler de böyledir. Ee, mesela ben şunu gördüm. Hiçbir doktor hiçbir zaman sağda solda sekiz on kişi gezmezler. Doktor doktorla gezer. İşte mühendis mühendisle gezer gibi. Hani akşamlar yalnızsın sen. Ve bu kafana dank tak etmiş. Dank ne ki? Yani geceleri bile sıkıntıdasın. Belki eşin bile e, sana şey davranıyor. E, saygı olarak.
Allah Allah, niye böyle oldu ya? Devam edeyim. Aynen. <laughs> Bak. <laughs> Aslan ortam seni o kadar bunaltmış ki. Gitmek için yer arıyorsun sen. Yani benim hiç mi arkadaşım olmayacak? Yani hep böyle ben yalnız mı kalacağım? Yani böyle çekip gitme gibi bir istek var sende. Hani anlatabildim mi anlatmak istediğimi? Bence bayağı bir mental olarak sıkıntıdasın sen. Şunu da açacağım, bakalım ne çıkacak. Dediğim gibi bak, param var. Parayla bir sorunun yok. Ama e, yapı olarak e, şeydesin. Kafa yapısı olarak aslan yalnızsın sen. Ya işte diyorum ya, her gün et yemek insanı bıktırır gibi bir şey seninki. Zenginsin, araban var, evin var ama yalnızsın sanki. Anlatabildim mi? Böyle hani evine misafir gelmez ya, öylesin şu an. Tek başına kalmışsın gibi. Hani çok üzüldüm senin adına. Yani şu an öylesin. Bakalım ileride ne olacak? Devam edecek. Geliyor bak. Devam edecek ama şöyle e, yalnızlık bir bir nebze geçebilir ama yani etrafındakiler de şöyle sana laf ediyor. Yani diyor ki yani hiç mi arkadaşın yok? Çevrende kimse yok. Niye böyle yalnızsın sen? Ee, anlatabildim mi? Ama güzel şeyler olabilir gibi. Sanki böyle bir bir yere gitme, gezme. Bir bakalım bakalım ne var orada. Aynen. Bak. <laughs> Hani e, bekarsan eş, sevgilinle bir yere gitme, evliysen eşinle bir yere böyle aileyle bir gezme göründü burada. Gideceksin. Çünkü bıkmışsın, sıkılmışsın artık. Hani şunun devamı şu. Şöyle. Hani çok bıkmışsın aslan, görünüş öyle. Dediğim gibi sen üst düzey birisin. Yani evde sıkılmışsın artık. Bu evden işe, işten eve böyle işte davetler, yemekler, onlar bunlar artık yeter diyorsun yani sen. Ben gidiyorum diyorsun. Aynen bak. İşte anlatabildiğim gibi mesela şöyle çevrene de hani ateş saçacaksın. Yani sana diyecekler ki ya işte hocam bu kadar işin arasında nereye gidiyorsun? Ya da bir şirket yöneticisin. Bir sürü işim var. Nerede, nereye gidiyorsun? Sen diyorsun ki yeter artık, ben bıktım. Biraz kendime zaman ayıracağım e, kartı geldi. Dediğim gibi bayağı bir e, Strese girmişsin sen. Hani olduğun yerde artık yani param var, pulum var ama e, kafan o kadar dolu ki dağıtmak istiyorsun. Yani şöyle diyeyim, e, ya şey yaparlar ya, dağın başında bir ev tutarlar, tek başına kalır orada. Orada ailesiyle, ailesini bile istemez belki, kendisi tek gider. Yani bir, bir sandalyeye oturup kafa dinleyeceksin sen. Yeni yakın yapacağım bunu. Gitmek üzeresin hatta, yani çok yakın. Gideceksin de. Aynen. Bak. Bu yüzden e, sana tavır yapacaklar, biliyor musun? Niye gittin işte, işte şu kadar işimiz vardı, şunları halledecektik. Ya şöyle diyeyim. Hani planlarım var mesela önümüzdeki ay. E, bu zaten e, aralığın yirmisine kadar geçerli. Hani bir aylık baktım ben. E, mesela bir toplantın var. Sen bunu es geçeceksin. Yeter artık. Kendime zaman ayırıyorum. Sana laf edecekler. Sen gülüp gideceksin yani. Arkana bile bakmayacaksın. Yani çok laf edecekler sana ama. Şöyle. Laflar. Ondan sonra işte bizi niye götürmedin mesela. Şöyle de ihtimal verdim. İşte çevrendeki kişiler diyor mesela hani bizi çağırsan da beraber gitsek. Sen diyorsun ki artık sizi bile görmek istemiyorum. Hani tek gideceğim artık ben. Ee, artık sizden bıktım derler ya, hani öyle bıktım değil de hani farklı yüzler. Ee, neydi o Mandıra Filozofu gibi filmindeki gibi e, reklam gibi olur ama oradaki yalnız yaşayan insan gibi olmuşsun sen. Yani çekip gidiyorsun ya. Yani tek başınasın. Hani karını bile almıyorsun yanına, bak yalnız başına. Ama aşıklar var. Belki eşini alacaksın ama tahminim bıkmışsın sen bulunduğun ortamdan. Bir tatile ihtiyacın var. Sen gideceksin. Tatile gideceksin sen. İşte bak. Gördün mü? Aynen dediğim gibi. Ay ışığında aşk. Anlatabildim mi? Hani burada e, normalde kart ters geldi. Normalde bu tam tersi. Hani stresli olurdun ama tersi olduğu için tam tersi yani. E, var olan durumu değerlendireceksin gittiğin yerde. Diyorum sen ya sen büyük bir tatile çıkacaksın ya. Ben kesin diyorum. Yani böyle e, iş görüşmesi olur mesela, yurt dışına çağırır, öyle değil bu. Atıyorum e, Bodrum'un bilmem ne köyüne gideceksin. Ya da Marmaris'te bir köye ya da yani e, Alaçatı'da bir köye gideceksin. Yani Alaçatı'nın içinde gezmeyeceksin. O yani Alanya'nın merkezinde, Antalya'nın merkezindeki o kalabalığı istemiyorsun sen. Mesela diyorsun ki işte Elmalı'da bir köyde, mesela İstanbul'un merkezinde değil de işte işte Şile'de böyle bir köy merkezinde böyle inekler, tavukların arasında bir tatil istiyorsun sen. Ve buna gideceksin. Çünkü kafaya koymuşsun sen.
Anlatabildim mi? Buradaki gördün mü aslan? Yani bıkmışsın sen olduğun iş ortamından. Ama paran var, o kesin. Bak paran da geldi. Gördün mü? İşin gücün var. Ya bir nevi sen zengin tatili yapacaksın. O çok yakın. Onu diyeyim sana. Zengin tatili işte hani filmlerdeki, dizilerdeki tatil herhalde sensin aslan. Ee, çekip gideceksin. Arabaya biniyorsun. Mesela şöyle yaparlar. Ee, tatile çıkacak mesela. Ee, senin için konuşuyorum. Mesela sosyal medyayı, telefonu kapatacaksın. Seni merak edecekler. Ama sen tatilde olacaksın. Hani rahatsız etmeyin beni. Ben gittim artık diyeceğim. Yakın, çok yakın bu. Ya belki bir Uludağ'a gideceksin. Şimdi önümüz kış. Ee, Kartalkaya'ya gidersin ya da Kayseri Erciyes'e. Yorumlara bekliyorum aslan. Umarım güzel bir tatilin olur.